Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Meryem Suresi 22. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Fe. Bu yüzden veyahut bunun ardından diye de çevrilebilir. Hamelet. O hamile kaldı. Hamelet taşımak anlamında, aynı zamanda zaten Türkçe'de kullanılan hamile olmak kelimesi de buradan geliyor aslında. Hamelet hu. Ona hamile kaldı. Fe bunun ardından da intebezet, yani fentebezet gitti, çekildi, bihi onunla, mekanen mekana kasiye, yani uzak bir mekana çekildi. So bu yüzden, bundan dolayı she conceived him. Ona hamile kaldı. Bu conceive kelimesi İngilizce'de algılamak anlamında da kullanılıyor. Conceived işte burada olduğu gibi hamile olmak anlamında da kullanılıyor. Ona hamile kaldı. And she withdrew, çekildi, with him onunla, to a far place, uzak bir yere çekildi. Yani Bethlehem Valley, yani Bethlehem Vadisi'ne, about 4-6 miles, yani 4-6 kilometre, 4-6 mil from Jerusalem, 4-6 mil uzaklığındaki Jerusalem'dan uzaktaki Bethlehem Vadisi'ne çekildi. Ve bunun ardından Ece'ehe sürükledi, onu sürükledi. El mehadu bu sancı ile ae ciz'in nahleti, yani bir hurma ağacının gölgesine, bu gövdesine, ciz'in nahleti hurma ağacı, nahle hurma demek zaten. Ciz'in ise gövde anlamında, hurma ağacının gövdesine onu sürükledi. Yani o çekmiş olduğu acı. Galet dedi. Ya leyteni, keşke, mittu ölseydim, kable haze bundan önce ölseydim, ve kuntu ve olsaydım, nesyen unutulmuş, mensiye yani unutulmuş.
birisi olsaydım, unutulup giden birisi olsaydım şeklinde söylüyor. Burada Arapçada bakınız mesela galet bir bayan dedi anlamında. Bu şekilde. Şurada yine intebezet derken yine bir bayan çekildi anlamında. Şu t'li bitişi bayanın bir şeyi yaptığı anlamına gelir. Genel anlamda. Yani bir şeyin t'li bitişi tabii önünde elif uzatmalı kelimeler var. Onlar da bazı isimlerin çoğuludur. Yani şu şekilde herhangi bir uzatma olmaksızın t'li bitmesi lazım. Tabii bu bitiş cezimli olmalı. Biraz önce bahsettiğim elif uzatmalı t'ler onlar genelde u'lu ya da i'li biter. O da cümle içerisindeki duruma göre. Evet, and the pains of childbirth. Yani çocuğun doğumunun acısı. Drove her. Sürükledi, yöneltti. To the trunk, gövdesine. Trunk gövde anlamında. Of a date palm. Yani bir hurma ağacının gövdesine sürükledi. She said, o söyledi. Would that I had been. Burada mesela would that ifadesi bir pişmanlık ifadesi. Keşke gibi kullanılıyor. Günlük İngilizce'de daha çok I wish ya da if only şeklinde kullanılıyor. Burada would that I had died. Mesela I wish I had died. Ölseydim before this. Bundan önce ölmüş olsaydım. And had been forgotten. Bundan önce unutulmuş olsaydım. And out of sight. Aynı zamanda gözlerden uzak olsaydım. Bu olaydan önce. Yani Hazreti Meryem annemiz kendisine bildirilmesine rağmen, yani kendisi hamile kalacak ve babasız bir çocuk dünyaya getirecek bu bildirilmesine rağmen tabii insani olarak bunu topluma açıklayamayacağını düşünerek kendisi de o başına gelen bu onun için de çok büyük bir imtihan aslında. Bunun için bu ifadeleri kullanıyor. Keşke bundan önce ölmüş olsaydım ve unutulup gitseydim şeklinde söylüyor. Ve bunun ardından nerede seslendi? Nedehe ona seslendi. Min tahtihe altından elle tehzeni yani üzülme diye. Burada tehzeni bir bayana hitap edildiği için bu şekilde. Erkek olsaydı la tehzen denilir. Mesela bu ye derken erkeğe dediğinizde kul diyorsunuz. Bayana dediğinizde kuli diyorsunuz.
Git dediğinizde mesela erkeğe dediğinizde izheb diyorsunuz. Bayana dediğinizde izhebi diyorsunuz. Burada da erkeğe üzülme dediğinizde la tahzen diyorsunuz. Bayana dediğinizde la tahzeni şeklinde diyorsunuz. Evet, bu alt taraftan üzülmeme, üzülme dedi. Kad ceale. Ceale yapmak, kılmak anlamında. Ardındaki ifadelerle daha çok anlam kazanan bir kelime. Ceale rabbuki, senin Rabbin, yine bayana konuşulduğu için rabbuki, eğer erkeğe konuşulsaydı rabbuke şeklinde olurdu. Yani şurası ki yerine k olur. Evet, tahteki senin altında, yine senin altından derken tahteki, şurası i'yle bitiyor. Bayana konuşulurken bu şekilde. Seriye, yani senin altından Rabbin bir su arkı çıkarmıştır. Su çıkarmıştır. Then the babe İsa. Burada konuşan kişinin kim olduğuna dair görüş ayrılıkları söz konusu. O yüzden İngilizce'de Jesus yani Hazreti İsa veyahut Cibril, Gabriel, Cebrail aleyhisselam konuştu diye iki görüş var. Cried unto, seslendi. Bu cry normalde daha çok ağlamak anlamında biliniyor. Aslında bu anlamda daha çok kullanılıyor. Cried, seslenmek anlamında. Unto her from below, alttan seslendi. Her saying, söylüyor. Grieve not. Günlük İngilizce'de don't grieve şeklinde söyleniyor. Don't grieve. Your Lord, senin Rabbin has provided a water. Bir su temin etti, su verdi, rızıklandırdı. Water stream, yani su çayı diyebiliriz. Under you, senin altından bir su verdi. Ve burada şöyle diyebiliriz. Mesela has provided present perfect kullanılıyorken bunu yeni yaptı ve şu an su mevcut ama bundan kimin haberi var? Burada konuşan kimsenin haberi var ama Hazreti Meryem annemizin haberi yok bu sudan. Evet. Ve huzzi. Burada huzzi salla. İleyki yani onu kendine doğru salla. Bir ciz'in nahleti, hurmanın gövdesini, tüsakit düşsün, aleyki senin üzerine, rutaben ceniye senin üzerine taze hurmalar düşsün.
Evet, burada rutabe hurma anlamında, ceniye ise taze, olgunlaşmış anlamında. And shake the trunk, salla, trunk of date palm, hurma ağacının gövdesini towards you. It will let fall fresh ve o düşürecek. It will let. Let ifadesi aslında izin verme anlamında. It will let fall. Yani düşmesine izin verecek. Tabii bunu Türkçe'ye çevirirken düşürecek şeklinde çevirmek daha doğru olur. Fall fresh ripe dates, yani senin üzerine taze, olgun dates upon you. Olgun hurmalar düşürecek. Burada üzerine anlamına gelen ifade upon you. Senin üzerine. Ve kuli, biraz önce bunu söylemiştik. Mesela bayana denildiği için burada fe bu yüzden, bundan dolayı. Kuli, ye, veşrabi, normalde işrab erkeğe denilse iç derken işrab bu şekilde. Ama bayana denildiği için işrabi, tabi v'li olduğu için veşrabi şeklinde oluyor. Ve garri ayne, aynı zamanda bir göz aydınlığı olsun. Yani bununla mutlu ol. Ve imme, bu imme anlamsal olarak dığında, diğinde veyahut sase gibi çevrilebiliyor. Fe imme terayinne, yani görürsen, minel beşeri, insanlardan herhangi bir kimseyi görürsen, tabi ehaden herhangi bir kimse anlamında, fekuli de, söyle. Erkeğe denilseydi bu kul şeklinde olurdu. Bayana denildiği için kuli şeklinde, aynı kural burada da geçiyor. İnni, şüphesiz ben, nezertu, adadım, lirrahmani, kendimi, savmen, oruç tutarak Rabbime adadım. Felen, bu yüzden, bundan dolayı, len anlamsal olarak geleceğe dair bir şeyin asla yapılmayacağını ifade etmek için kullanılıyor. Asla ukellime, konuşmayacağım, el yevme, bugün, insiye, yani ben insanlardan herhangi bir kimseyle konuşmayacağım de. So, bu yüzden, bundan dolayı, eat and drink, ye ve iç, and be glad, ve mutlu ol. And if you see any human being, herhangi bir insan evladı görürsen, say, verily, doğrusu ben, I have vowed, yemin ettim, vowed a fast, bu oruç yemin ettim.
Unto the most gracious, yani Rahman'a, Rahman için oruç yemin ettim, oruç adadım. So, bu yüzden I shall not speak to any human being this day. Ben bugün herhangi bir insan oğluyla, herhangi bir insan evladıyla konuşmayacağım de diyor. Burada Hazreti Meryem Efendimizin durumuyla ilgili tabii onun ihtiyaçları, bedensel ihtiyaçları, burada yeme içme ihtiyaçları karşılanıyor. Aynı zamanda ona bir moral veriliyor. Çünkü kendisinin edindiği evlat son derece önemli birisi. Allah onunla dünyaya babasız birini dünyaya getiriyor ve o kimse bir peygamber ve daha beşikteyken konuşuyor. Ardından da bununla mutlu ol deniliyor. Onun fiziksel ihtiyaçları, yeme içme ihtiyacı karşılandıktan sonra ve herhangi bir insan gördüğünde de ben kendimi Rabbime adadım de deniliyor. Yani böyle bir usul geliştirilebilir. Yani bazen insanlar sizi ne kadar konuşursanız konuşun anlamayabiliyor. Herhangi bir şeyle suçlanabiliyorsunuz. Yaptığınız şey suç olmasa bile. Mesela burada bu meseleyi Hazreti Meryem annemizin insanlara anlatması gerçekten çok güç. O zaman nedir? Burada susarak anlatabilir. Çünkü kendisini Rabbine adayan bir kimsenin savunucusu Allah'tır ve Allah onun haklarını mutlaka savunacaktır. Bunu bizim öğrenmemiz lazım aslında. Yani bazen susmamız gerektiğini bilmemiz lazım. O suskunluğumuzda bazen insanlara mesaj verecektir. Yani belki bize bir suçlama geldiğinde öfkelenebiliyoruz. Öfke anında söyleyeceğimiz ifadeler Allah'ın hoşlandığı ifadeler olmayabilir. Çünkü öfkenin kendisi bile başlı başına şeytandan olan bir şey. Dolayısıyla bazen o halde öfkeyle bir takım şeyler söyleyebiliriz. O noktada da susmayı öğrenmemiz lazım. Fe etet bihi, onu getirdi kavmehe ve kavmine getirdi. Tahmiluhu. Yani taşıyarak onu kavmine getirdi. Galu, kavmi şöyle diyor. Dediler ya Meryem. Ey Meryem, lekad ci'ti. Sen, bu ci'ti ifadesi kelime tek başına gelmek anlamında, getirmek olarak da kullanılır. Burada bayana denildiği için ci'ti, sen geldin. Geçmiş zamanda eğer erkeğe denilirse ci'te deniliyor. Ci'te şey'en feriyye. Yani sen büyük bir şey getirdin. Then she brought him the baby, bebeği getirdi, to her people, kavmine getirdi. Bu people insanlar anlamında biliyorsunuz. Carrying him, onu taşıyarak. People insanlar anlamında demiştik. Bu kelimenin Kur'an-ı Kerim'de kullanımı genel anlamda kavim anlamında kullanılıyor. They said, onlar söylediler. Oh Mary, indeed you have brought, getirdin, a thing feri, a mighty thing. Yani çok büyük bir şey getirdin dediler. Ye uhte Harun'e. Ey Harun'un kardeşi. Burada Hazreti Meryem annemizin Harun isminde bir kardeşi olduğunu da öğreniyoruz. Mekâne ebuki, senin baban imra adam sev'in, yani kötü bir adam değildi. Ve mekânet, o değildi. Bu sefer bayan için ummiki, annen begiye. Senin annen de iffetsiz bir kadın değildi. O sister, yani the like o Harun, Harun'un kardeşi. Your father was not a man. Yani senin baban buraya kadar adam değildi anlamı var. Bu adamı tanımlıyor. Who used to commit adultery. Yani commit adultery birebir çevirdiğimizde zina etmek anlamındadır. Zina suçunu işlemek. Used to commit adultery. Bu used to da alışkanlık anlamında. Yani geçmişte böyle bir alışkanlığı olan. Dolayısıyla böyle bir adam değildi. No, your mother, aynı zamanda senin annen was an unchaste woman. Senin annen iffetsiz bir kadın değildi deniliyor. Evet, burada Hazreti Meryem annemizin soyu üzerinden bu sefer kavmi, kardeşi, ailesi, annesi ve babasının özellikleri üzerinden onunla konuşuyorlar. Yani böyle bir şey senin başına nasıl gelebilir? Senin baban kötü bir adam değildi. Zina işlemezdi. Annen iffetsiz bir kadın değildi. Bu nasıl oldu diyerek Hazreti Meryem annemiz de kavmi bu şekilde konuşuyor. Bu sefer bunun ardından eşaret. Eşaret işaret etmek anlamında ileyhi. Ona işaret etti. Onu gösterdi. Galu dedi. Keyfe. Bu sefer onlar dediler ki keyfe nukellimu. Nasıl konuşalım? Men kâne. An en kimse şeklinde burada. Men kâne olan kimse. Fil mehdi beşikte sabiye. Beşikte çocuk olan, sabi olan biriyle biz nasıl konuşalım dediler. Then she pointed to him. Onu işaret etti. They said, söyledi. How can we talk? Nasıl konuşabiliriz? To one, biriyle, who is a child in the cradle. Beşikte olan biriyle nasıl konuşalım dediler. Burada daha önce dediğimiz gibi Hz. İsa Efendimizin beşikteyken konuştuğunu zaten bize Kur'an-ı Kerim söylüyor. Burada da bunu görüyoruz. Bizim bu durumda nedir? Bu normal bir ifade değil. Yani günlük hayatın içerisinde bize böyle biri bir şey dediğinde bizim için de inanılmaz zor ama Kur'an-ı Kerim bu meseleyi anlattığı vakit biz hemen buna iman ettik diyoruz ve Hz. İsa Efendimiz'i insanlara anlatırken böyle bir özelliği olduğunda Kur'an-ı Kerim'in deliliyle anlatmamız lazım. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.